Evet arkadaşlar, bu dersimizde gelişimde kritik dönemler vardır ilkesine değineceğiz. Daha önce kavramları işlediğimiz derslerimizde zaten kritik dönem kavramına yer vermiştik. Aynı şekilde gelişimde kritik dönemler vardır ilkesinde de kısa bir hatırlatmayla devam edelim. Peki kritik dönem kavramları veya kritik dönem ilkesiyle ilgili sorularda dikkat etmemiz gereken çok önemli iki nokta vardı. Bunlardan birincisi şuydu arkadaşlar. Kritik dönemle ilgili sorularda büyük ihtimalle size bir yaş aralığı, bir zaman dilimi mutlaka verilecek. Ve bütün soru boyunca size o yaş aralığının veya belirtilen zaman diliminin ne kadar önemli, ne kadar dikkat edilmesi gereken veya asla kaçırılmaması gereken bir fırsat olduğuna dair bazı önemli vurgulara yer verildiğini göreceksiniz. Örneğin doğum öncesindeki ilk 3 ay çevresel tehlikelerin en fazla olduğu zaman aralığıdır ifadesi. Bize burada arkadaşlar dikkat ederseniz doğum öncesindeki ilk 3 ay diyor. Özellikle de ilk 3 ayın vurgulanması bu dönemin hamilelik süresince en çok dikkat edilmesi gereken dönem olduğuna dair bir vurgudur. Ve bunun bizim dersimizdeki karşılığı kritik dönem kavramıdır. Ya da gelişim ilkelerindeki karşılığı gelişimde kritik dönemler vardır ilkesi olacaktır. Ancak burada kaçırmamamız gereken bir nokta var. O da şu: kritik dönem sorularında bu yaş veya zaman aralığının mutlaka verilmesi gerektiği. Örneğin hamilelik süresince yaşanan olayların çocuğun ileride gelişimine etki ettiği söylenirse burada kritik dönem değil çevre etkisinin vurgulandığını görürsünüz. Ancak bu sorunun kritik dönem olabilmesi için hamilelik süresince değil de hamileliğin özellikle de ilk 3 ayı şeklinde belli bir zaman diliminin veya belli bir kesitin diğer zaman dilimlerine oranla çok daha etkili ve çok daha önemli olduğuna mutlaka vurgu yapılması gerekir. Veya bebeklik dönemi boyunca ya da çocukluk yıllarında yaşanan bir sıkıntının çocukta kekemeliğe yol açması şeklinde bir örnek gördünüz. Çocukluk yıllarında diyor ama özellikle de hangi yaş aralığı veya hangi zaman dilimi olduğuna vurgu yapılmamış. Böyle bir sorunun kritik dönem örneği olma ihtimali yok arkadaşlar. Eğer herhangi bir soruda aşağıdakilerden hangisi kritik dönem örneği olamaz şeklinde bir ifade görürseniz unutmayın. Eğer bize çocukken yaşadığı bir olay, bebeklik döneminde başına gelen bir olay veya hamilelik süresince yaşananlar şeklinde dönemin tamamını ele alan bir ifade varsa Burada asıl vurgulanan çevre etkisidir. Sorunun kritik dönem sorusu olabilmesi için mutlaka size belli bir zaman diliminin veya yaş aralığının ne kadar da önemli olduğuna vurgu yapılması gerekiyordu. O halde bize belirtilen bir soruda yaş aralığının veya bir zaman diliminin diğer zaman dilimlerine oranla daha fazla dikkat edilmesi gereken, asla kaçırılmaması gereken veya çok tehlikeli bir zaman aralığı olduğuna vurgu yapılırsa mutlaka o soruda size kritik dönem kavramına vurgu yapılıyordur. Bir diğer anahtar kelimemiz de neydi arkadaşlar? Eğer bir kişi herhangi bir kaza bela yaşamış, herhangi bir sıkıntı yaşamış ama şu an eski sağlığına kavuşmuş, bu problemi aşmış olsa bile yaşıtlarına oranla yine de bir beceriyi daha geç, daha güç ve daha zor kazandığı vurgulanmışsa burada o bireyin o beceriyi yaşıtlarından daha geç, daha güç ve daha zor kazanıyor olmasının sebebi tedavi süresince maalesef kritik dönemi kaçırmış olmasıdır. O halde unutmayalım, belli bir zaman diliminin önemine vurgu yapıldığında veya yaşıtlarıma oranla yaşadığım bir sıkıntının ardından eski sağlığıma kavuşmuş olsam bile yine de bir beceriyi geç, güç, zor öğrenmişsem mutlaka bana bu soruda kritik dönem kavramı soruluyor demektir. Peki dikkat etmemiz gereken bir diğer nokta arkadaşlar tam da bu örnekle alakalı. Örneğin iki kardeş düşünün. Biri doğumdan itibaren, yani doğuştan işitme engeli bir kardeş. Diğer kardeş ise 2 yaşına kadar işitme problemi yaşamamış ancak 2 yaşında geçirdiği bir kazadan ötürü o da işitme kaybı yaşamaya başlamıştır. Ancak her iki kardeşi 10 yaşına geldiklerinde ameliyat ettirip işitme yetisini kazanmalarını sağlasak da yine de doğuştan işitme engeli olan kardeşin hiçbir zaman 2 yaşına kadar işitebilen diğer kardeşiyle dil gelişiminin aynı düzeyde olamayacağını göreceğiz. Neden? Çünkü konuşmayı öğrenmede kritik dönem 1 ve 1,5 yaşlar arasıdır. Dolayısıyla doğuştan işitme engeli olan kardeş bu kritik dönemi zaten işitmeden geçirmiştir. Ancak 2 yaşına kadar işiten, 2 yaşında geçirdiği kazadan ötürü işitme kaybını yaşayan diğer kardeş bu kritik dönemde herhangi bir problem yaşamadan sağlıklı bir şekilde varlık gösterdiği için 10 yaşında ameliyat edildiklerinde tabii ki diğer kardeşine oranla dil gelişimi biraz daha ileride ve daha rahat öğrendiğini ne yapacaksınız? Göreceksiniz. O halde kritik dönem sorularında unutmamalıyız ki bir yaş aralığının Bir zaman diliminin öneminin vurgulandığını ya da bireyin yaşanan sıkıntıların ardından eski sağlığına kavuşup bu problemleri aşsa da yine de bazı becerileri yaşıtlarından daha geç, daha güç ve daha zor kazandığı vurgusu bizim dikkat etmemiz gereken en önemli noktalardır. Peki neden kritik dönemi kaçırdıktan sonra beceriyi telafi etmek veya kazanmak diğer akranlarıma göre artık daha zor ve daha güç? Sebebi bir daha o geçirdiğimiz yaşantıların kritik dönemdeki kadar etkili olmayacağı ve kritik dönemden sonra her geçen gün bu yaşantıların öğrenme adına gösterdiğim bu çabaların etkisinin artık giderek zayıflayacak olmasıdır. Ve kritik dönemde arkadaşlar unutmayın, demiştik ki kritik dönem sorusu gibi paragrafın tıpkı bir kritik dönem sorusu gibi geldiğini görürsünüz. Ancak soru kökünde küçük bir oynamayla cevabı yaşantı kavramına çevirebilirler. Peki soru kökünde dikkat edeceğimiz ifade şuydu. Eğer bize hangi gelişim kavramı vurgulanmıştır derse kritik dönem. Peki böyle bir durumda neyin eksikliği vurgulanmıştır? Ya da bu durum neyin eksikliğinden kaynaklanıyor şeklinde sorulursa kritik dönemler eksik olamaz. Kritik dönemler bir yaş aralığıdır. Eksik olan unsur o dönemde bireyin sergilemesi gereken yaşantılardır diye notumuzu düşmüştük. Bir dahaki dersimizde gelişimde kalıtım ve çevrenin ortak etkileşimi söz konusudur ilkesini ele alacağız arkadaşlar.